Şahıslar adına ilk söz Rize Milletvekili Sayın Muhammed Avcı'ya aittir. Buyurun Sayın Avcı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2023 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi üzerinde şahsım adına söz almış bulunuyorum. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetleri döneminde tüm Türkiye'de Cumhuriyet tarihimizin en büyük kalkınma hamlesi gerçekleştirilmiştir. Zira AK Parti dönemi icraatları kendisinden önceki siyasi partilerle değil, Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan yatırımlarla mukayese edilmektedir ve açık ara bir icraat üstünlüğüne sahiptir. Tüm illerimizde yaşanan bu icraat hamlesi Türkiye'nin pek çok temel problemini çözmüş, seçim bölgem olan Rize'miz de bu yatırım hamlesinden payına düşeni almıştır. Hayal olarak kabul edilen pek çok proje bu sayede hayata geçirilmiştir. 14 kilometre uzunluğundaki Ovit Tüneli sayesinde Doğu Karadeniz önce Erzurum'a, oradan Mardin'e, oradan ta Orta Doğu'ya kadar uzanan bir transit ticaret yolu bağlantısına kavuşmuştur. Rize Lojistik Liman inşaat çalışmaları hükümetimiz tarafından başlatılmış ve az önce bahsettiğim transit ticaret yolunun denize açılan kısmına konumlandırılmıştır. 2023 yılı sonunda ise bitirilmesi planlanmaktadır. Rize Artvin Havalimanımız ilk 6 ayda taşıdığı yolcu sayısıyla rekorlar kırmış ve bölgedeki turizm kabiliyetini önümüzdeki yıllarda çok daha yükseklere taşımak için en önemli yatırımı teşkil eder hale gelmiştir. Rize Şehir Hastanesi'nin dolgu çalışmaları bitme aşamasına gelmiş ve yakın bir zamanda yapım ihalesini gerçekleştireceğiz. Bu sayede Rize'mizin 40-50 yıllık hastane ihtiyacını ortadan kaldırdığımız gibi hasta hizmetlerinin de çok daha konforlu ve nitelikli hale gelmesini temin edeceğiz. Bu mega projelerin yanında Rizeli hemşehrilerimizin yaşam konforunu artıran yığınla yatırım iktidarlarımız döneminde hayata geçirilmiştir. Bugün esas bahsetmek istediğim konu ise Rize'deki kentsel dönüşüm çalışmalarımızdır. Tüm Türkiye'de olduğu gibi kimliği olan modern şehirler oluşturma ülküsü bağlamında Rize'de kimsenin yapamaz dediği kentsel dönüşüm çalışmalarını cesaretle gerçekleştiriyor ve vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Deniz suyunun korozyona uğrattığı sahil bandındaki binalarımızın bir bölümü ve belediye blokları olarak bilinen alanı bugün Çevre Şehircilik Bakanlığı eliyle dönüşüme tabi tuttuk ve Rize mimarisine uygun binalar yaparak çok yakın bir zamanda halkımızın hizmetine sunacağız. Salarha ve Muradiye'de konut hareketini başlattık. Salarha bölgesindeki konutlarımızı tamamladık. Muradiye bölgemizde ise inşaatlarımız hızlı bir şekilde devam etmektedir.
Şehrimizin en önemli vadilerinden biri olan Pehlivantaşı Vadisi'nde konut hareketini başlatabilmek için uygun yer arayışımız devam etmektedir. Yağlıtaş bölgesinde bir mahalleyi adeta yeniden inşa ediyoruz. Toplam 1300 civarında konut üreteceğimiz bu bölgede Rize'de gerçekleştireceğimiz tüm kentsel dönüşüm çalışmalarını kolaylaştıracak bir rezerv alan oluşturuyoruz. Çok yakın bir zamanda açıklayacağımız yeni dönüşüm alanları ile ilgili çalışmayı ise milletvekillerimiz ve belediye başkanımız ile birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Ayder'de başlattığımız çalışma ile birlikte Ayder'i asli kimliğine dönüştürmek hususunda bir irade ortaya koyduk ve tedricen gerçekleştirilen bu dönüşüm çalışması bugün artık ete kemiğe bürünmüştür. Hemşehrilerimiz ile el ele vererek yürüttüğümüz bu çalışma tamamlandığında Ayder sadece Türkiye'nin değil dünyanın en önemli turizm merkezlerinden birisi haline gelecektir. Hemşin ilçemizi bütünüyle kentsel dönüşüme tabi tutarak ilçe merkezini adeta yepyeni bir hüviyete büründürdük. Bu çalışmamız tam anlamıyla bittiğinde Hemşin'i Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi haline getireceğiz. Güneysu ilçesinde kapsamlı bir kentsel dönüşüm çalışması yaptık. Şimdi ise yeni konutlarla birlikte ilçemizin konut açığını kapatıyoruz. Yine aynı şekilde Kalkandere ilçemizin en önemli problemlerinden biri olan konut ihtiyacını karşılayabilmek için inşaat çalışmalarına başladık ve sona doğru geliyoruz. Rize'mizin tarihi ilçesi Pazar'da kentsel dönüşüm çalışmalarını başlattık. Hemşin Deresi'nden jandarmaya kadar olan alanda dönüşüm projemizi oluşturduk ve çok yakın bir zamanda eski binaların yıkımına başlayacağız. Ardeşen ilçemizde iki bölgede kentsel dönüşümle ilgili proje hazırlığımız devam etmektedir. Öte yandan Rize, İyidere, Güneysu Millet Bahçelerinin yapımı Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından devam etmektedir. Çayeli Millet Bahçesi ile ilgili çalışmalarımız ise proje çalışmalarımız bir taraftan devam etmektedir. Bu çalışmaların tamamında güçlü bir irade ortaya koyan ve bize desteğini hiç esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ve ekibine hemşehrilerim adına yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Rize'de yaşanan bu yatırım hamlesi Türkiye'mizin tamamında gerçekleştirildi. 2002 yılında devraldığımız ülkenin adeta çöken ekonomisi tedricen büyütülerek bugünlere geldik. Dünya 1929 buhranı sonrası yaşanan en büyük ekonomik felaketle karşı karşıya bugün. Enerji krizleri
Açıldı.
dünyanın en gelişmiş ekonomilerini dahi tasallut altına almış durumdadır. Böyle bir ortamda yerli otomobili vatandaşların hizmetine sunuyor, yerli İHA'lar, SİHA'lar, yerli savunma sanayi araçları üretip ülkemizin tüm güvenlik zafiyetlerini ortadan kaldırıyoruz. Dünyanın dev ekonomilerinin resesyona girdiği, küçüldüğü bir dönemde Cumhuriyetimizin 100. yılına girerken istikrarlı bir şekilde ekonomisini büyütmeye devam eden bir ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesini yapıyoruz. Bütçemizin halkımıza, milletimize, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Şahıslar adına ikinci.